Evet, Moody's bu gece ne yapacak? Biz bu konuya bir pencere açalım. Profesör Doktor Kerem Alkin hocamızla birlikteyiz. Hocam aslında varlık fonunu da sizinle detaylı konuşacağız ama şimdi Moody's çok önemli bugün. Yani pas da geçebilir. Hiçbir açıklama duymayabiliriz ama bir açıklama gelebilir. Ne diyorsunuz, ne bekliyorsunuz siz?
Pas geçebilir ama artık pas geçmesinden de yorulduk Moody's'in. Çünkü e, esasen negatife alma sürecini uzun zamandan beri yürütmüş durumda Moody's ve buna bağlı olarak da doksan ile yüz seksen gün arasında notumuzu düşürmesi gerekiyordu. Hem notumuzu düşürmüyor, hem Türkiye'nin görünümünü negatifte tutuyor e, Moody's. Bu anlamda teknik olarak Moody's'in ya e, görünümümüzü düzeltmesi lazım ya da bir adım atması lazım ya da notumuzu yatırım yapılabilir ülke notu olarak teyit etmesi gerekiyor. E, dolayısıyla e, Moody's'den e, bu yönüyle bakıldığında Türk e, bu e, hain darbe girişimi dahil olmak üzere gelişmelerin makroekonomik dengelerimize yansıyıp yansımayacağı konusunda biraz daha beklemesi ve değerlendirme yapmasını e, ifade edebiliriz. E, o anlamda da sanıyorum herhalde yine pas geçecek ama pas geçmeden çok Türkiye'nin yatırım yapılabilir notunu bir sonraki değerlendirmeye kadar teyit ediyorum gibi bir açıklama yapması daha büyük bir beklenti. Ama o beklentiyi dikkate alır mı almaz mı onu tabii bilemiyoruz. Belki yine geçen seferlerde yaptığı gibi bu tarihi pas geçecek.
E, piyasa kapandıktan sonra biraz böyle gece yarısına doğru bir açıklama gelebilir ya da gelmeyebilir.
Evet, ama mesela Commerzbank, Commerzbank bir Alman bankası olarak e, Moody's, Moody's'den bir cümle geçmiş. Herkes şu anda bir saattir bunu konuşuyor. E, Moody's e, pas geçecek falan gibilerden. Ona da anlamıyorum ben. Yani normalde piyasalar kapandıktan sonra duymamız gereken bir cümleyi bir uluslararası banka nasıl önceden biliyor, biliyor mu? O da ayrı bir tartışma konusu. O ama başka bir günün konusu.
Peki. Peki hocam, bu varlık fonunu konuşacağız sizinle.
Elbette.
Yani Türkiye'nin yeni hikayesi e, bu varlık fonu mu olacak? Bu konuyla ilgili e, bir kısacık ilk değerlendirme alalım. İzleyicilerimize bir haber de izleteceğiz bu konuyla ilgili.
Türkiye Varlık Yönetimi Anonim Şirketi ve şirket bünyesinde Türkiye Varlık Fonu kuruluyor. Fon, kalkınmayı hızlandıracak reel sektör yatırımlarıyla stratejik sektör, şirket ve projelere uzun vadeli kaynak sağlayacak.
Türkiye çok büyük projelerini, köprü, otoyolları biliyorsunuz bütün projeleri yap, işte devlet modeli yaptı ve bunlar bütçeye yük bindirmedi. Esasında şimdi biz işlet devlet modeli dışında da bütçeye yük bindirmeden bütün bu altyapı yatırımlarını yapacağımız bir model olarak da bu varlık fonu ortaya çıkıyor.
Meclise gönderilen yasa tasarısına göre şirketin elli milyon liralık kuruluş sermayesi özelleştirme fonundan karşılanacak. Varlık fonunun para kaynağı, kamu kurumlarının ihtiyaç fazlası gelir ve varlıkları, Yurt içi ve yurt dışı sermaye piyasalarından sağlanan finansman ve devlete ait diğer fonlardan alınan paydan oluşacak. Tasarının gerekçesine göre Varlık Fonu, otoyollar, Kanal İstanbul, üçüncü Köprü ve havaalanı, nükleer santral gibi mega projelere kamu borcunu artırmadan finansman sağlayacak. Sermaye piyasalarının büyüme ve derinleşmesini hızlandıracak olan fon, bankacılık sisteminin finans sektöründeki hakim rolünü de azaltacak. Ekonomik dalgalanma dönemlerinde piyasalarda istikrarı sağlayıcı bir rol üstlenmesi hedeflenen Varlık Fonu, savunma, havacılık, yazılım gibi teknoloji yoğun stratejik sektörlerdeki yerli şirketleri de destekleyecek.
Bu bizim özelleştirme sürecine ve özelleştirme kavramına bir başka bakışı da getirecek. Evet. Yani burada biz kendi ülkemizin değerlerini ve yatırımlarını, altyapı yatırımlarını, çok büyük altyapı yatırımlarını halka arz ederek, bu, buraları menkul kıymetleştirerek çok ciddi kaynaklar elde edeceğiz ve bu kaynakları da Türkiye'nin ekonomik güvenliği için kullanacağız.
Profesör Doktor Kerem Alkin hocamızdan bir yorum alalım. Hocam, varlık fonu olan ülkelere bakınca ya yurt dışına ihraç ettikleri bir emtiyası var ya da tasarruf fazlası var. Bizde bu ikisi de yok. Nasıl olacak bu varlık fonu?
Şimdi orada doğrusunu söylemek gerekirse her ülkenin böyle bir özelliğe sahip olmadığını da ifade etmek lazım. kırk dokuz tane ülke var. Bu kırk dokuz ülkenin yüzde altmış yedisi bu fonları, yani bu ulusal varlık fonlarını iki bin ile iki bin on beş arası kurmuşlar. bin dokuz yüz elliden beri olan bir süreç bu. Ülkelerin ulusal varlık fonuna sahip olması. Bunların arasında Papua Yeni Gine var, Güney Afrika var, Karayipler var. Bir ilginç nokta söyleyeyim sana Berfu. E, şu anda biz G yirmi ülkeleri arasında e, böyle bir ulusal varlık fonu olmayan tek ülkeyiz. Bu da doğru bir şey değil. O yüzden hani Türkiye'nin cari açığı var, bu ulusal varlık fonu nereden çıktı? E, G yirmi ülkeleri arasında da bazı ülkelerin az çok e, cari açığı var. Dolayısıyla bunun cari açıkla alakası yok. Bunun e, ülkenin ulusal e, kıymetlerini yeniden menkul kıymetleştirerek ya da değerlendirerek ve buradan stratejik fonlar oluşturarak hmm. bu stratejik fonlarla dünyada Türkiye'yi proaktif hale getirmekle ilgili bir hedef.
Niye daha önce düşünülmemiş hocam? Neden şimdi?
E, yani bürokraside zihinsel değişim gerekiyor. Yani örnek vermek gerekirse Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na Mehmet Bostan gibi özel sektör deneyimi olan, dünyayı okuyan birisinin gelmesi gerekiyor. Mehmet Bostan ekibiyle birlikte Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nda ciddi bir çalışma yapması gerekiyor. Bu ciddi,
Fikir babası Mehmet Bostan mı?
öyle diyebiliriz. Belki ekonomi yönetiminde de çok önemli e, insanlar katkıda bulunmuşlardır. Ama hiç şüphesiz Bayraktarlığı Özelleştirme İdaresi Başkanı olarak Mehmet Bostan ve ekibi yapıyor. Dolayısıyla o ekibin hükümeti, tabii Sayın Binali Yıldırım'ın başbakan olması büyük bir şans. Binali Yıldırım olağanüstü proaktif, E, bu tür konuları e, çok net olarak gören ve dolayısıyla Türkiye'nin mutlaka bu konularda iddialı olmasını düşünen önemli bakanlardandı. Şimdi başbakan olarak onun da bu projeye destek vermesi bunun bir göstergesi.
Yani hocam eskiden hani hep bankacılık sistemi kullanılıyordu. Şimdi mesela yap işlet devret gibi e, varlık fonu aracılığıyla mı büyük yatırımlar finanse edilecek? Ne yapılacak bu fonla?
Şimdi e, tabii böyle bir ulusal varlık fonu sadece Türkiye'de dünyaca takip edilen e, bu mega projelerin finansmanı için görev almaz. Aynı zamanda Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada bazı stratejik projeleri kaçırmaması, bu fırsatları kaçırmaması anlamında da bir fonksiyon ortaya koyabilir. Örneğin Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Afrika'da ve dünyanın değişik yerlerinde yeraltı zenginlikleri konusunda önemli bir adım atması söz konusudur. Türkiye'ye gönül vermiş olan bir Afrika ülkesi, batılı ülkelerdeki bazı şirketler yerine Türk Petrolü'nün anonim ortaklığının orada bir petrol çıkarma işinde olmasını isteyebilir. E, Türk Petrolü'nün anonim ortaklığı o projeyi kaçırmamak için e, affedersin böyle dünyada kaynak arayacağına Ulusal Varlık Fonu'ndan destek alarak bu projeyi rahatlıkla gerçekleştirebilir veya Tesla yeni bir otomobil yapacak.
Peki.
Neden e, Tesla yeni bir otomobil yapacağı zaman dünyada kurulmuş ulusal varlık fonları Tesla'nın bu projesine yatırım yaparken biz bizim varlık fonumuz böyle bir projede dünyadaki teknoloji atılımlarında yer almayacak. Dolayısıyla hani o e, perspektifte baktığımız zaman aslında şey çok önemli. E, yani bu tür uluslararası düzeydeki teknoloji yatırımlarında da Türkiye'nin ulusal varlık fonuyla e, olması çok önemli.
Bütçe açığını artıracak mı hocam bu fon?
Bütçe açığını arttırıp anayasal, şimdi burada da bir yanlışlık var.
Anayasal denetim bypass edilecek gibi eleştiriler de geliyor.
Çünkü Özelleştirme İdaresi Başkanlığı ve Başkanı olarak şu anda Mehmet Bostan ekibiyle birlikte çok titiz bir çalışma yaptılar. Uluslararası Para Fonu'nun iki bin sekiz yılında Santiago'da gerçekleştirdiği önemli bir zirve var. Ve bu zirvede alınmış olan stratejik kararlar var. I M F'in Santiago, Santiago, Santiago'daki bu toplantısındaki alınmış kararlar çerçevesinde ve uluslararası denetime açık bir ulusal varlık fonundan söz ediyoruz. Ve belki Maliye Bakanlığı'nın telaşı olabilir ama o telaş da gereksiz. E, çünkü vergi dışı normal gelirlerden illa hemen buraya kaynak aktaracağız diye bir şey yok.
Peki.
Peki sana enteresan bir şey söyleyeyim. Körfez başta olmak üzere dünyanın önde gelen uluslararası yatırım fonları Türkiye'nin bu yeni hikayesinden heyecanlanarak ya biz de bu işin içinde olmak istiyoruz dediğimizde niye ille de vergi dışı normal gelirler hemen buraya aktarılacak diye bir heyecana kapılıyoruz da bütçe açığı büyüyecek diye gereksiz bir heyecan gösteriyoruz. Hele bir görelim. Ee, belki de yabancılar şu anda Ankara'yı ziyaret ediyorlar. Belki bu Ulusal Varlık Fonu bütün dünyayı heyecanlandırdı. Yani dolayısıyla böyle bir hain darbe girişimi sonrasında bile Türkiye çok önemli bir yeni hikayeyle, as a new story, yeni bir hikayeyle eğer dünyanın karşısına, uluslararası ekonomi çevrelerinin karşısına çıkıyorsak bu e, Türkiye'nin farkı demektir bence.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Profesör Doktor Kerem Alkin hocamızla e, Türkiye'nin yeni hikayesi dediği Varlık Fonu.